Aga siz transfer yapmayı düşünüyor musunuz?
Vallahi biz biraz daha e, ipim kuşağım e, <laughs> felsefesinde rahatlıkla ilerliyoruz. Yani bizim şu an asıl bu rahatlık öldürür.
Bu, ama bu rahatlık öldürmesin sizi.
Bence de öldürür. Erden Başkan. Ah ah işte o konuyu zaten konuşuruz
Gireceğiz,
Mertens bir
biliyoruz da.
gireceğiz.
yaş daha aldı.
Ya şöyle bir şey var. Galatasaray'ın şu an yani Dursun Başkan'ın da açıklamalarından anladı. İlk etapta planı elindeki o şampiyon kadroyu çok bozmamak. Onu bir tutabilmek. Onun üstüne gerekli mesela elzem kesinlikle istenen mesela sağ bek. Çok önemli bir eksik.
Kim gidiyor şimdi size? Kerem gidiyor.
Kerem bence gitmeli. Bu benim fikrim kariyeri için. Ama gidip gitmeyeceği daha net değil. Zaniolo gidecek.
Ama o zaten Galatasaray'da değildi gibi gözüyle
Yani Zaniolo
Yok zaten o dönmek istiyor zaten ülkesine.
bakıyorum ben artık.
çok güzel bir kazık oldu size.
Zaniolo gidecek. Onun dışında yani ben Ziyech'e Ndombele gitti.
Bu Dombik duruyor mu sizde ya? Ndombele. Ha, gitti mi?
Ya o zaten kiralık gelmişti, gitti.
Ha. Tamam.
Ziyech'e güzel bir teklif gelirse yollanabilir. Araplardan falan, Arabistan'dan güzel bir teklif gelirse.
Tete bir davası var. Tete'nin bir davası var.
Tete'nin o dava muhabbetini biliyorum da Erden Timur zaten sözleşme imzalarken açıklamıştı. Özel bir madde koymuşlar. Olası bir ceza durumunda kendi cebinden ödeyecek futbolcu.
Hmm.
Kulübe yansımayacak diye
Hmm.
İyi iyi.
sözleşmeye böyle bir madde eklemişlerdi. Ya,
Ya bence böyle şeyler iyi bak. Eskiden ne, ne oluyordu? Türkiye'ye dışarıdan topçu mopçu getirildiği zaman bütün maddeler futbolcuların istediği, menajerin istediği gibi oluyordu. Biz burası neydi? Vergi cenneti. Türkiye'den alayım parayı, emekliliğime gideyim de artık o emeklilik şeyi kırılıyor. Bence de artık maddeleri koyan biz olalım abi.
Aynen.
ya oyuncu satışı kısmında dediğim gibi hani olası bir durumda maaşı yüksek. Mesela Zaha bence kalmalı. Hani şans verilmeli, değerlendirilmeli ama şimdi maaşı yüksek bir oyuncu güzel bir teklifte elden çıkarılabilir.
İyi.
Dur, ort-, azıcık ortalığı karıştırayım. Batshuayi.
Batshuayi evet, e, ligin en iyi santraforunun yanına geliyor. Çok kıymetli güzel bir şey onun için de. Ki güzel bir ikili olacaklar.
Ama şimdilik ligin en iyi santraforu. Daha dur. Yani bu iki taraftan nasıl bir santrafor hamlesi gelecek göreceğiz.
Aynen. Daha onları görmedik.
Ki bugün program öncesinde konuştuğumuzda bak onu çok beğeniyorum, gelirse sıkıntılı olur dediğim bir adam var. Beşiktaş'ta onunla şu anda şey, sıkı flörtte.
Yani, e, şimdi
Ya benim Fener hayalimdeki Mitrovic. Onu da
şimdi beni Icardi duygusallığıma bağlamayın. E, orada biliyorsunuz hassasım. Ya Batshuayi ligin gerçekten en kaliteli forvetlerinden biriydi.
Batshuayi oynayamayacağı yere gidiyor ama. Icardi çıkmıyor. Icardi'nin bir çıkmama şeyi var.
Çıkma, çıkma gereksinimi yok. Icardi ile ikili çok güzel top oynar.
Valla burada hata Batshuayi ya da günahıyla sevabıyla fark etmez. Batshuayi'nin kendi vermiş olduğu karar. Ben olsam, ben olsam Fenerbahçe'de yani Dzeko'nun boşluğunda çok, Dzeko zaten doksan dakika çıkartabilen bir adam değildi.
Bence de. Aynen.
Ha şimdi kim gelecek bilmiyoruz. Belki de içeride menajer muhabbeti döndü. Herif biliyordu kimin gelecek olduğunu.
Ya bence e, hata olarak Batshuayi tarafından görmem. Daha rekabetçi bir ortam yaratmış olabilir. Bunu yapmak istemiş olabilir kendine ki ben bunu... Ve dediğim gibi ben Icardi'nin arkasında kalacak olan, çünkü Okan Buruk Yani zaten bu sene gördünüz şapkadan tavşan çıkartmayı ya da farklı şeyler denemeyi seven bir adam. O yüzden bence bu şekilde ilerleyip birçok maçta dört dört iki oynayacak. Yani ikili beraber oynatacak. Aslında Batshuayi Icardi'ye alan açacak. Batshuayi gezen bir forvet çünkü Icardi daha hani son vuruş ya da son adam oynayan bir adam. Batshuayi orada hani aslında gizli forvet gibi.
Icardi ama tek oynamayı daha çok seven birisi.
Peki Batshuayi'nin Galatasaray'a gitmesi zoruna gitti mi?
Üzdü, üzdü sizi üzdü yani.
Ü- Üzdü.
Bunu inkar...
Üzdü derken şöyle bir konu var.
İncin, inci, incindin mi? Yok, konu değil.
Yoksa okul...
Sor, sor, sorduğu soruya cevap verelim, sorduğu soruya cevap verelim.
Ee, Batshuayi Batshuayi sevdiğim bir topçuydu.
Jilet Ahmet sevdiğimiz bir abimizdi.
Ama yanlış yapan o oldu bence.
Ama gitti. Hadi bakalım. İstanbul'daki bütün takımları gezdi. Göreceğiz.
Vatana, millete hayırlı uğurlu olsun.
<laughs>